İstanbul Sözleşmesi'ni ilk kim imzaladı? AKP. İstanbul Sözleşmesi'ni kim kaldırdı? AKP. Peki neden? Kendi argümanları şu. Sözleşme geleneksel aile yapısını bozuyor ve eşcinselliği özendiriyor. Önce şu eşcinsellik meselesine bakalım. Sözleşmenin 4. maddesi cinsel yönelim ve toplumsal cinsiyet kimliğine dayalı ayrımcılığı yasaklıyor. AKP sözcüsü diyor ki bu hüküm LGBT gibi marjinal unsurların ekmeğine yağ sürdü. Bir hukuk devletinde mağdur korunurken pardon senin cinsel yönelimin neydi diye sorulmaz. Mağdur korunur. O kadar. Geleneksel aile meselesine gelince sözleşmeye karşı çıkanlar sözleşmeyle eşler arasında problemler ortaya çıktığını söylüyor. Bakın bu doğru olabilir çünkü sözleşmenin getirdiği haklar duyurulana kadar evdeki şiddete boyun eğen kadınlar farkındalığı artırıcı kampanyalar, önleyici tedbirler, koruma ve destek politikaları sayesinde direnmeye başladı. Bu da dayağı yer oturursuna alışmış kocalar ve kol kırılır yen içinde cehennemine dönüşmüş aileler için tehdit oluşturmaya başladı. Allah muhafaza, bu gidişle kadının denetlenmesine dayalı pederşahi aile yıkılabilir, dayakçı kocalar hapsedilebilir, şiddet mağduru kadınlar cesaret bulup boşanabilirdi. O zaman da özelde AKP'nin, genelde ataerkil devletin itaate dayalı toplumsal desteği azalabilirdi. Bunu göze alamadılar ve kendi imzaladıkları sözleşmeyi kendileri iptal etti. Peki baştan bunu öngöremediler mi? Sözleşmenin imzalandığı 2011 ile iptal edildiği 2021 arasındaki 10 yılda köprülerin altından çok sular aktı. Asıl akan da AKP'nin liberal makyajı oldu. Artık böyle kandırmacaları göze alamayacak kadar erimeye başladılar. Fakat şimdi Danıştay'da iptal kararının görüşmelerine, oradaki kadın avukatların direncine, genelde kadın hareketinin yükselişine bakınca herhalde biz çekildik demenin çekilmeye yetmeyeceğini görmüşlerdir. Belli ki kadınlar geleneksel aile yapısı ambalajı içindeki şiddet evlerine daha fazla tahammül göstermeyecek. İstanbul Sözleşmesi yaşatmaya devam edecek.